Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dünyanın en çirkin evini yapıyoruz. Girelim. Girdik. Şimdi çok kötü görünen bir ev almam lazım. Buraya olsun. İğrenç olsun. Öyle bir ev alalım. Yani tuğla güzeldir de bu olmaz zaten, balkonu falan var. Arkadaşlar bu güzel bir ev değil. İnanın. <laughs> Burası olur. Geldik. Aa, böyle bir yer varmış. Bu arada burası iki katlı olmalı. Nerede ikinci kat? Aa, minik bir evmiş. Desenlere bakıyor. Böyle burası oturma odası olsun. Yani yok be, yatak odası diyecektim. Oturma değil. Öf, midem şimdiden bulandı. İnşallah bunda yatmak zorunda kalmam. Yok, çimler çok serttir. Şöyle bir parke varmış. Tabii ki bu. Ay, midem bulandı. Benim midem hemen bulanır be. Bu da kötü. Biraz koyu bir şeyler olsun. Bu ne? İğrenç bir yer. Çok kötü. Gerçek midem bulandı ha. Çok kötü oluyor burası. İğrenç. Çok güzel tablolar var. Hiç bilmiyorum. Bu ne be? Bunu alacağım. Dostum çok güzel bir tablo alsın. Sen kötüymüşsün ama sen güzel. Burası oturma odası olacak. Midem bulandı. Hani kötü bir şey almam lazım. Kötüymüş bana. Şurada bir şey görmüştüm. Geçtim. Bir, iki, tik diyesim var artık. Çok kötü. Yok daha büyüğünü ne buldum görmüştüm. Kötü bir yastık. Yastıkların hepsi çok güzelmiş. Kahverengi tonlarından böyle. Varsa yorumlara kusan bir emoji atın. Bunu koyalım ya. Arkadaşlar bir bakın. Durun bir. Çok kötü bir şey yapacağım. Kusan emoji yaptım size. İşte ben buyum. Çok kötü bir şey oldu bana. Siliyorum. Oturma odası hemen bitmedi. Merak etmeyin. Ya bu da çok güzel bir halde. Bu biraz kötü tam. Yerleri falan, parkeleri falan değiştirelim. Bunu buraya, onu oraya koyduk, bunu da buraya. Ya çok kötü oluyor. Şu. Yok, bu buradakiyle aynı olsun. Burası da tuvalet olsun. Hı? Ya burası banyo değil, sokak gibi oldu. Şu.
<laughs> Daha kötüsü olamazdı. Bakalım paslı bir tür. Yani neydi bunun ismi, çeşme? Ama bu ayna çok güzel aslında. Bunun özellikleri var mı? Yok. Ne yapalım, bunu alacağız. Biraz sıkışık oldu ama. Yani o kadar güzel olmadı. Zaten olmamalı. Paspas yok mu? Şu mesela güzel bir halı aslında. Banyoyu açasım yok. Aman burası ne olsun be? Salonu yaptık, buraya yaptık, buraya yaptık, şuraya yaptık. Mutfak olsun. Kapının oradan da mutfak mı? Evet, mutfak yapacağım ben buraya. <laughs> Çok kötüymüş. Nefes almayın. Alabilirsiniz. Almayın. Almayın şimdi günü. Alabilirsiniz. Ay, şimdi tekrar almayın demeyeceğim. Paslı bir şeylere de arıyorum. Çok kötü her şey ya. Paslı bir masa lazım bana. Ama şunu koysaydım bari ama koyamam. Yasak. Bugünlük yasak. Bu. Çok paslı hem de. Paslı bir sandalye. Sandalye, sandalye. Sandalye, sandalye arıyoruz. Buldum bu. Ama paslı değildi. Arkadaşlar çok kötü oldu. <clears throat> Çok kötü. Ay siz sinek lambalarını mı ne biliyorsunuz mu? Çok kötü oldu. Bunu size durun iki bu halıyı değiştiriyorum ama göstermeyeceğim ne yaptığımı. Sonra göstereceğim. Ha, yaptım arkadaşlar. Şimdi yaptığımı göstereceğim halı yerine. Çamur yaptım. Hadi bakalım karakter yap. Geldim. Pasaklı bir şey. Ah, çamurlu biraz. Ama daha pasaklı sanki vardı. Şimdi bir tane kız. Ha, küçük kız da olur. Garip bir saçı olsun. Burada erkek saçından seçiyorum. <laughs> Garip olmadı da tatlı oldu biraz. <gasps> Hello Kitty var mı? Ne seçemiyorum. Neden seçemiyorum? Söyler misiniz ya? Hop. Venom'a benzedi. Garip bir şapka. Burada sanki bir şey. Paslı. Hah, muz kabuğu olur. Bir tane de anne. Annenin teni açık renkte olsun. Şuradan saç seçmem. Saç rengi siyah olsun. <gasps> Şimdi buradan da bir şey seçmem lazım. Ne seçelim? Ne seçelim? Bunu seçtim. Şimdi başka taç yok. Taç. Yasak taç. Taç olmaz. Hem bu da altın mı? Altın elma mı ne?
Öyle bir şey galiba. Hı. Bunun omuzu olsun kafada. Geldik. Elleyesim yok karakterleri o kadar kötü. Çamur tamam hacı. Çocuk nerede yatacak? Ah, çocuğa bir pasaklı yatalım. Paşaklı paşaklı her şey paşaklı. İnşallah paşaklı çocuk yatağı vardır şunlarda. Yaprakta yatsın be. Şunun üstünde olur mu? Tamam, paşaklı. Çok kötü oldu arkadaşlar. Paşaklı yemekler alalım. Sürpriz yapacağım yemekleri. Tamam, yemekler kötü oldu. Şimdi. Aa, bu olmaz, bu yasak. Hayır, o güzel bir şey. Şimdi nereye gidiyoruz sen? Pasaklı bir yer. Pasaklı bir yerlere. Şimdi pasaklı bir yer. Çok güzel. Bakayım.
Wow.
Oo, oha.
Wow. Wow.
Çok güzel. Öyle bir şey mi var? Güle güle. Yanlışlıkla yaptım mı? <gasps> Benim öbür evimde bunun oyuncağı var. Yok artık ya. Neden kıyafetler atmışlar buraya ya? Maske ne alaka? Telefon ne alaka ya? Ben bunu markete götüreyim. Bir gün ama bugün değil. Bunu pasaklı evimizin yerine koyarım. Bu da ancak olur. <laughs> Pasaklı yarasa varmış. Şöyle yarasını buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Başka pasaklı bir. Gerçekten vereceğim ama. Şimdi evimize geçebiliriz. Acaba şurada pasaklı bir şeyler var mıydı? Bu arada buraya bastığımızda bir şeyler geliyor ama bazen açık oluyor. Bugün değil. Durun bir, ben bunny yapacağım bir tane karakter. Yani bildiğiniz bunny. Tavşik yapacağım. Neden güzel bir karakter yok? Aa, bili bili bili. Şunu seçtim. Güzel olması da. Yani ben beğenmedim. Bunny oldu. Çantam. Hemen pasaklı bir şeylere devam edebilirim. Çok güzel bir şey. Köpeklere bak. Çok komikler. Pasaklı şiş. Hayır. Bu kediyi çok özledim. Hayır ya. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar yeter. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yani inşallah unutmayın. Unutmayın, tamam mı? Unutmayın. <laughs> Unutmayın. <laughs> Bugünlük bu kadar yeter demiş miydim? Evet. Tamam. Bugünlük bu kadar yeter. Yorumlara inşallah kusan emoji atmışsınızdır varsa. Hoşça kalın.